Selam, yeni videodan hepinize merhabalar. Videoma hoş geldiniz. Videoya başladığım saatin saçmalığını saymazsak e, bugün video açmaya karar verdim. Çünkü dün Apple Watch almıştım. Bu sabah açtım, videosunu çektim. Ama kurulumunu yapamadım çünkü Apple Watch'ların e, adaptörleri değişmiş. Ben de bunu bilmiyordum. Çünkü annemdekinin adaptörü klasik bizim kullandığımız adaptörlerdendi. Neyse. Şarjım da olmadığı için kuramadım. Ben de dedim ki of ışık. Şunu yaksak dostlarım. Hı. Şöyle ben bir oturayım. Sakin sakin anlatayım. Ben de dedim ki madem akşam kuracağız, bu bir işaret olabilir. Videoyu açayım, videoda kuralım. Bugün akşamı ve yarını beraber geçirelim istedim. Bu arada bugün günlerden on Eylül Cumartesi. Artık video günlerimiz pazar. Yani artık pazar günü video yayınlıyorum. O yüzden bugün videomu editini tamamen bitirip yayını açacağım ve yarın siz benim öğrenci evime döndüğüm günün vlogunu izleyeceksiniz. O da tek günlük bir vlogtu. Çünkü pazartesi günü işe başladım. Yani geçen pazartesi. Bu da biraz hızlı oldu açıkçası. Yani Datça'dayken konuştuk işe başlayacağım yerle. O yüzden normalde döneceğimden çok erken döndüm İzmir'e ve şu an çalışıyorum full time olarak hafta içleri her gün sabah dokuz akşam altı arası. İşteyim, cumartesi pazar gitmiyorum. Okulum açıldıktan sonra da eğer iyi ilerlerse işlerimiz part time olarak devam edeceğim. Bu şekilde şu an işi öğrenmeye çalışıyorum. Böyle iş hakkında çok detay veremiyorum. Çünkü biliyorsunuz ben video çektiğim için hani fark etmeden bir yerde bir şey çıkar, istemeden birinin bir şeyini çekerim. Hani sıkıntı olmaması için şu an çalıştığım işin detayını vermiyorum. İşler değişirse veririm zaten, size de söylerim. Şimdi önce pilavımızı suyunu koyalım. Pilavımızı yapalım. Bu arada bayağıdır da evde böyle yemek yapmıyordum. Hani annemdeyken o yaptığı <laughs> için genelde. İnşallah pilav tutturmayı unutmamışımdır. Dileğim bu yönde. Böyle evimi de özlemişim. Bence siz de evdeki vlogları özlediniz. Bu arada hafta hiç pek çekemiyorum. Yani Instagram'da da pek aktif olamıyorum. Çünkü gerçekten bu hafta alışma haftasıydı. Ben hiçbir zaman böyle sabah dokuz akşam, akşam altı çalışmamıştım. O yüzden biraz bu düzen beni yordu. İşte altı buçukta gibi uyanıyorum. Eve gelişim yediyi buluyor. Geliyorum, duş alıp yemek yiyorum. Ve zaten pilim bitiyor. Hop uyuyorum. Bu şekilde olduğu için bu hafta ne Instagram'da aktif olabildim. YouTube editi de yapamadım. Fakat işte şu bu artık alıştığım için daha çok. Ofisten de bir vlog attım bu arada dün. Çok beğendiniz. D M'den de çok yazdınız. Çok mutlu oldum. Teşekkür ederim. Onun haricinde biraz daha alıştıktan sonra ofise gittiğim günlerde de belki vloglarımı YouTube'a dahil ederim. Zaten okulum açılıyor haftaya on dokuzunda. Böyle artık daha aktif bir YouTube serüveni bizi bekliyor dostlar. Hem YouTube hem Instagram için çok güzel fikirlerim, fikirlerimiz var. Böyle videonun açılışını yine on dakika konuşmayla yaptığıma göre yemek yapmaya geçebiliriz. İnşallah. Keyifler biraz kaçtı çünkü tereyağım bitmiş. Neyse. Zaten ben yarı tereyağı, yarı zeytinyağıyla yapıyordum pilavı. Full zeytinyağıyla yapacağım. Umalım ki güzel olsun. Yavrum niye gelip mutfak tezgahıma yatıyorsun?
Ama çok kötü olacağını düşünmüyorum. Hay Allah'ım, tırnağım yine kırıldı. Bu arada salı günü tırnak tekrar randevu aldım. Benim İzmir'de çok sevdiğim bir yer var. Reklam falan değil. Eve Tırnak Center Alsancak'ta. Gerçekten ondan başkasına tırnak yaptırmayı düşünmüyorum. Bir kez Aydın'da bu hataya düştüm. Şimdi yerin ismini vermeyeyim. Fakat tırnaklarımdaki ojeleri ikinci günden attı. İkinci gün attığı için rötuşa gittim. Sadece atan tırnaklarımı baştan yaptılar. Sonra iki gün sonra tekrar bütün tırnaklarımı attı. Yani şu an tırnaklarımdaki ojeyi hiçbir çıkartma işlemi uygulamadık ve daha üçüncü hafta falan hepsi teker teker soyuldu. Sadece bazılarına böyle minik minik kaldı. Ondan sonra ben yazdım, dedim ki tırnaklarım tekrar çıktı dedim. Bana dediler ki tamam gene tekrar yapalım ama parasını alırız sıfırdan. Ki fiyatı da benim yaptırdığım yere göre yüksekti. Ondan sonra ben dedim ki ama hani benlik bir sıkıntı değil ki dedim. Siz yaptığınız için bozuldu dedim. Hani çıktı sonuçta. Burada yağ koymayı unuttum. Konuşayım derken yine. Hayır bakalım. Ondan sonra bana dediler ki ama tırnağınız kısaydı. Bu arada tırnağım da niye kısaydı? Bir hafta sonra kalıcı ojeyi çıkarttırmıştım. Sonra tırnaklarım patır patır kırıldı. Yani dört gün falan sonra gittim tırnaklarıma kalıcı oje yaptırmak için işte. Ben de dedim ki yani e, madem böyle bir sıkıntı vardı, tırnağım tutmayacaktı. Baştan söyleseydiniz ben de o kadar paraya yaptırmazdım yani hiç yaptırmazdım. Tırnaklarım hava alırdı, gelirdim yine burada yaptırırdım. Bana demediniz ki tırnaklarınızda kalıcı oje çıkar, kısa tırnağınız tutmaz diye, ki böyle bir şey de yok. Ben de tırnağa da kalıcı oje yaptırmıştım ve çıkmadı. Önemli olan kullanılan malzeme yani sonuçta kalıcı ojeden tırnak uzatmak için yapılan işlemlerden bir tanesi. Çünkü tırnağınız güçleniyor. Veya jel güçlendirme. O zaman jel güçlendirme de atar. Yani ben anlamadım bunun mantığını. Ve sonuç olarak tırnağım attı ve tırnaklarım çok o kadar güçsüzleşti ki artık dokununca acıyor. Neyse, Demet abla bana iyi gelecek ve yaralarımı saracak, buna inanıyorum. Salı günü tırnaklama yaptıracağım. Yani özetle şimdi yağım hafif kıssın. Sonra şeyimizi, pilavımızı yapalım. Evet, şimdi pilavımızı koydum. Bu arada makyajımı hala çıkartmadım. İlk onu çıkartayım. Ondan sonrasında yamuk musunuz? Burada yamuksunuz da orada yamuk musunuz? Değilsiniz. Ondan sonra da e, YouTube editine mi başlasam, saatimi kursam bilemedim. Bence edite başlayayım. Saati yemekten sonra rahat rahat kurayım. Hem o da şarj olsun biraz. Ee, Edite başlama vakti geldi dostlar. Bir de bir günlük video olduğu için aslında çok kolay ama nedense son zamanlarda edit işi o kadar gözümde büyüyor ki Instagram videolarını bile editlemek çok gözümde büyüyor. Mesela şu an üç tane bekleyen videom var hazırda. Yani birini dün çektim, birini bu sabah çektim. iki tanesi bu sabah çektim. Fakat önceden editler o kadar kolay gelirdi ki yani yap, çekerdim. Çektiğim kısmı editlerdim. İşte mesela atıyorum sabah çektim, öğlen onu editlerdim. Öğlen çektim, tekrar editlerdim. Fakat şu an o kadar gözümde büyük edit kısmı. Niye bu kadar tembelleştim hiçbir fikrim yok. Ki ben çok zevk alıyordum edit işinden. Özellikle YouTube editi. Böyle her detayını incelemek, işte müzik eklemek, geçiş eklemek, ses eklemek, yazı eklemek. O kadar bayılıyordum ki buna. Bu aralar üzerinde böyle bir Bileyim bir kıllık var. Ee, mesela kitap okuyamıyorum yani geçen haftadan bile önce, yani tatile gittik döndüğümüz zaman, hatta gitmeden önce bir tane kitaba başlamış, Ateşin Vaadi. Sonra o kitabı tatile götürmedim çünkü böyle fantastik kitap okumak gerek, yani okuma, okuyasım gelmedi tatilde. Daha böyle chill kitaplar götürdüm. İşte şey götürdüm. İspanyol Aşk, ay salladım yine. Ne götürdüm ya? Kız, heh, sahte balayını götürdüm. Onu bitirdim. Sonra bir tane daha bir şey götürdüm. Onu bitirdim. Ee, şey götürdüm. Benim Hüzünlü. Söyleyemiyorum. YouTube banlıyor. Onu götürdüm. Sonra Sevgi Uğruna Yaptıklarımız diye bir kitap götürdüm. Onlar okey. Onlar finito. Fakat Ateşin Vaadi'ne bakın dönene ne kadar olmuş. Gitmeden önce başlamıştım. Bitmiyor. Elimde sürünüyor. İzban'da falan binerken bazen okuyayım diye götürüyorum. Hani oturabilirsem eğer. <laughs> Şanslıysam İzban'da. Oturup okuyorum ama eve gelince falan bilmiyorum. Belki de kitabı sevmedim. Aslında kitap çok güzel bir kitap. Yani okuyan herkes beğenmiş. Ben çoğunlukla bakmıştım yorumlarına hani böyle. Okuyan, okuyup da beğenmeyen kimse yok. Ben de beğenmedim değil. Fakat belki de arayı çok uzattığım için çok bağlantı kuramadım. Çünkü karakterlerle bağlantı kurmanız gereken bir konusu var. Fantastik hikaye, fantastik kitap gibi. Şey düşünüyorum. Hiç de sevmem yarım kitap bırakmayı. Bu kitabı bırakayım diyorum. Sıfırdan bir kitaba başlayayım. Sonra buna geri döneyim. Belki o çok daha iyi olur benim için. Çünkü gerçekten okuyamıyorum. Yani hani okuyacak vaktim vardı mesela, bu sabah oturdum elli sayfa okumuşum. Yani elli sayfa da tabii ki az değil fakat akım, akıt, yani kendimi bağlayamadım kitapla. Ki bence de en iyisi bu kitabı <laughs> bu kitabı aşkım. Bence de en iyisi şu an bu kitabı <laughs> yarıda bırakıp yeni bir kitaba başlamak olacak diye düşünüyorum. Edit yapacağım diye çıktım. Bu yolda yarım saat babamla konuştum. Bu sırada da pilavım oldu. Edit falan yapmadım fakat bir adım ilerleme kaydettim. Uygulamaya videoları yükledim ve optimize ettiği için hızlıca editlemek bilirim. Onu editlemek zorunda değilim. Çok hızlı konuştum. Baştan alacağım. Edit yapacağım diye çıktığım bu yolda hiçbir şey yapmadım. Çünkü babamla konuştum yarım saat. O sırada da pilavım oldu. O yüzden ama şöyle bir adım atmış bulunduk yani bir adım ilerledik. Nedir diye sorarsanız da uygulamaya şeyleri yükledim, videoları yüklediğim için optimize edildi. Yani videoları tamam okey aldı içine. Editim daha hızlı olabilir bu yüzden. O yüzden e, normalde dizi izleyecektim yemek yerken fakat tembelliğimin cezası olarak kendime ceza veriyorum. Ve yemek yerken edit yapacağım bir yandan. Başarabilir miyim? Hiçbir fikrim yok. Ay yapmasam mı ya? Kendime bu kadar yüklenmesem mi? Of. Neyse ağız tadıyla yemeğimizi yiyelim. Editim nereden? Bakın editim maksimum bir saat sürecek. Çünkü bir günlük vlog ve baktım çok fazla klip, klip, çok fazla klip Kendi kendime bu kadar eğlenmem gerçek mi? Çok fazla klip kaydetmemişim. O yüzden hızlıca halledeceğim. Bu arada vlogumda market alışverişi falan yapmıştım o yüzden. Bence seveceğiniz bir vlog olacak. Çünkü benden istiyordunuz. Öyle olacağı için de ay kadrajdan çıktık ya. Şimdi burada bu arada arkada televizyon açık. Şarkılar bir sefer Sezen Aksu konsepti varmış. Çok severim şarkılarını. Onları <laughs> dinliyorum. Çorbam böyle büyük, daha büyük bir tencerede ama bir kez ısıtmıştık zaten. O yüzden bitmeyecek bugün. Şöyle küçük bir tencerede ısıtacağım ki bozulmasın. Yoğurt çorbasına bayılırım. Hayatta daha çok sevdiğim tek bir tane de çorba yok. Bir ara mercimekle aramızda böyle bir <laughs> ilişki vardı. Şu an o yerini e, yoğurda devretti. Çok mu aldım? Neyse yeriz ya. Çorba değil mi? Normalde şöyle bir tencerede yapmıştım. Fakat tam daha bir öğünlüğüm daha var. O yüzden hiç bozmayalım. De yoğurt olduğu için hızlı bozulur. Şöyle açalım. Bu arada siz nasıl yiyorsunuz bilmiyorum ama ben böyle fasulye, barbunya tarzı şeyleri ilk başta ısıt, yani sıcakken yiyorum fakat soğuk daha çok seviyorum. O yüzden şimdi fasulyemi ısıtmayacağım. Buralar hep pirinç dökülmüş. Neyse birazdan temizleriz. Fasulyemi ısıtmadan yiyeceğim. O yüzden çorbamızı ısıtalım bir yandan. Fasulyemizi ve pilavımızı tabağımıza koyalım. Düşecek bulaşıkları boşaltayım. Sizi de şöyle kenara alayım. Bulaşıkları boşaltırken beni izleyin. <laughs> Ay, bir de hani bir tane şarkı var ya. <laughs> Bir dakika. Bu arada şimdi bu arada şimdi kaldırırken gördüğüm için aklıma geldi. Ben de böyle bir yemek kabı var. İki yıl falan önce almıştım. Ta pandemiden bile önce. sekiz küsür liraya bir şey almıştım. Böyle yanında da porselenimsi bir kaşığı var. Ben işe genelde bununla yemek götürüyorum. Yani yulaf yapıyorum ya da granola yapıyorum. Böyle götürüyorum. Eğer siz de yanınıza yemek götürmeyi seviyorsanız biliyorsunuzdur belki ama bilmiyorsanız bakın size. Bendeki plastik bence plastikten ziyade daha sağlıklı bir şey alabilirsiniz. O yüzden linkini vermeyeceğim. Koymayacağım yani. Ben de değiştirmeyi düşünüyorum bu arada. Daha böyle sağlıklı bir yemek kabı alayım diye ama şu an için bununla götürüyorum. Eğer aklınızda bulunsun bunu veya türevini taşımak sizin için pratik olabilir. Böyle üstünde ayrı bir haznesi var. Mesela buraya yoğurt koyuyorum, granola koyuyorum. Buraya meyveyi koyuyorum ki böyle çok suyu akmasın meyvenin, hani tadını şey yapmasın diye. Bu şekilde böyle. Şimdi birkaç bulaşık var. Onları yıkayayım ki çoğalmasın bulaşıklar. Yoğurdum, <laughs> yoğurdum. Çorbam ısındı. Birazdan yemek yemeye geçeceğiz.
Evet, şimdi şöyle bir masamız oldu. Burada yoğurt çorbam var. Burada fasulyem ve pilavım var. Bir saattir diyorum ki arkadaşlar bu pilav niye bu kadar gözüme boş geldi? Çünkü ben normalde arpa şehriyeli severim pilavı. Şehriye koymayı unutmuşum. Herhalde şehriyem de yok zaten. Hepsini not alacağım şimdi, yazacağım. Tereyağı da çok önemli. Onu da almam lazım. Burada da patlıcan salatam var. Tabağa falan koymakla uğraşmam. Zaten herhalde bitmez. O yüzden aynı şekilde aldığım gibi geri kaldırırım. Böyle. Şimdi ben hızlıca bir yemeğimi yiyeyim. Ondan sonra zaten biliyorsunuz artık video editi saati. O yüzden bana afiyet olsun. Size de on saniye sonra görüşürüz. Tuvalet kapısını kapatsaymışım iyiymiş. Size de on saniye sonra görüşürüz. Evet, artık saatin kurulumuna geçebiliriz. Bu arada arkada Netflix açık. E, diziler akıyor. Hala Kuş Uçuşu'nu izlemediğimi fark ettim. Bir şey böyle o an çok popüler olunca izleyesim kaçıyor. Çünkü çok fazla spoiler görüyorum. Fakat biraz zaman geçince olayları <laughs> unutuyorum. O yüzden çok popüler dizileri çok sonra izliyorum ki spoiler yememiş olayım. Yoksa dizinin bir heyecanı kalmıyor tabii ki. Neyse. Bugün başlarım. E şimdi saatimizi kuralım. Sizi şöyle kenara alacağım. Beni kurarken izleyeceksiniz. Detaylı göstermeyeyim çünkü ben de çok hakim. <coughs> Soğuk su içme İlayda artık. Ee, ben de çok hakim değilim. O yüzden siz beni kenardan izleyin. <laughs> Ben de sakin sakin kurayım. Arkadan da bir YouTube videosunu açayım kurulumunu yaparken. Böyle. Siz çok mu uzağa koymuşum? Geliyorsunuz. Geldiniz. Neyse şimdi dostlar, dostlarım. Antrenman, yol izleme, Apple Watch antrenmanları, dış antrenmanlar için yolları ve yerel hava durumunu izlemek amacıyla konumuzu kullanır. Kullan. Ne yapalım? Tamam. Çok geriliyorum böyle bir şey ilk kurarken. Kalın metin ve büyüklük. Orta olsun. Telefonda da orta kullanıyorum. Tamam. Apple Watch parolası. Parola dur. Parola yaratsın. Ben şimdi kesin uyurken uyurken bir yerine bir şey yaparım. Parola yarat. Yaratıyorum buradan. Ah dur, yanlış yazdım. Değiştireceğim. Tamam. Tamam. Aktivite. Aktiviteyi ayarla. Doğum tarihi dokuz Haziran iki bin kadın. Sürdür.
Bir de bu hazır kendine eş zamanlıyorken şunun kordan, kordan, kordonlarını takayım. Ben lacivert almıştım. Size de gösterdim zaten. Şimdi bir dakika, bunun neresi nereye gelecek? Bu buraya gelecek. Bunu böyle geçireceğim değil mi? Doğru. Bunu takalım bakalım bir. Doğru mu takıyoruz? Neyin? Bu da bir eş zamanlayamadı kendini anasını satayım. Niye bu kadar uzun sürüyor olabilir? Benim artık olaylara maksimum tahammülüm bu noktadadır. Hı. Takalım mı? Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı uğurlu olsun saatimiz. Bu arada bende bir ara Xiaomi Band üç mü vardı, dört mü vardı? İkisinden birisi vardı. Ve hiç kullanamamıştım yani. Hiç takmadım neredeyse. Sadece böyle ilk aldığımda heveslendiğim için takmıştım. Annemle beraber almıştık ama annem çok sık kullanıyordu. O yüzden annem Apple Watch aldı sonra. O bayağı iki senedir falan kullanıyor herhalde. Ben dedim ki ben kullanamam saat dedim. Yani ben zaten normalde de böyle günlük herhangi bir saat de takmayı sevmiyorum. Ya dostlar ben bunu yanlış takmışım. Niye söylemiyorsunuz hiç ya? Yani siz de. Siz de. Şöyle. Bir dakika bir takıp bakacağım. Yani bu böyle değil. Demek ki ben bunu yanlış takmışım demek oluyor bu. Nasıl takacağım? Tam tersini takacaktık. <laughs> Of. Çıkartması da bunun. Bir şeyini göstermeyeceğim herhalde. Yani çok anlatacak bir şey yok. Sonra şu saati bir halledeyim. Şu ışığı falan bir kapatayım. Sonra sizinle uyurken tekrar görüşelim. Vedalaşalım. Böyle yapalım. Bu arada buramı sinek ısırdı abi. Niye böyle yara yaptın kolumu? O kadar çirkin duruyor ki. Böyle kabuk olmuş. Parlıyorum. Uyurken görüşürüz. Saatim güzel durdu gibi duruyor. Bakın şöyle bir alıcı gözüyle bakın. Görüşürüz uyurken, sizi öpüyorum. Bir tanem. Lili. Lili. Aşkım. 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 Son görüştüğümüzden beri ben artık saatin kurulumunu yaptım. Biraz saati anladım sayılır. Şimdi saat biri geçti. Videomu yüklendi YouTube'a. Kapak fotoğrafını hazırladım. Ee, ilk gösterimi ayarladım. Yarın on iki buçukta, yani daha doğrusu artık bugün on iki buçukta yayına girecek şekilde. Yatma vaktim de geldi doğal olarak. Geldi de geçti bile hatta. Şimdi C vitaminimi süreceğim. Hala sürmedim yüzüme. Sonra da şöyle güzel bir uyuyacağım. Bu yüzden yarın sabah görüşürüz. Sizin için pek uzun sürmeyecek fakat hepinize iyi geceler diyeyim artık.
Günaydın, yeni bir günden merhabalar. Uyandım, cilt bakımımı yaptım, dişimi fırçaladım, suyumu içtim ve artık videoyu açmak için hazır <laughs> olduğuma karar verip kamerayı açtım. Şimdi hızlıca bir Türk kahvesi yapıp kitaba başlamak istiyorum. Yeni bir kitaba. Aslında filtre kahve daha güzel gidiyor sabahları fakat e, bende sadece French press var ve filtre <laughs> kahvem yok. En büyük etken de bu. Fakat French press'te yapılan Türk kahvesini pek sevmiyorum. Yakın bir zamanda bilmiyorum. Belki böyle uygun fiyatlı şimdi görecek filtre kahve makinesi alabilirim. Emin değilim. Neyse bu şekilde şimdi hızlıca bir kahvemizi yapalım. Sonra kitabımıza başlayalım. Lenin mamasının suyunu da doldurayım. Ben diyorum ki bugün buna başlayıp bunu bitireyim yani az, az sonra ki böyle bir içim rahatlasın. Yani bir kitap bitirebildiğime ikna olayım tekrardan. Sonra da muhtemelen ya buna ya buna başlarım diye düşünüyorum. Kitabımızı şöyle bırakalım. Burada dün saatimi takmıştım. Buraya da bilgisayarımı taktım. Şu an evin her yerinde bir şey takılı. Kahve yapmaktan vazgeçtim. Onun yerine yanıma suyumu doldurdum. Dedim ki su içeyim bol bol. Kahveyi gün içinde tüketirim. Şimdi kitabıma başlayacağım. Fakat gece evde priz kalmadığı için kameramın bataryasını şarja takamamıştım. Şimdi onu bir şarj edeyim. Bu sırada ben şu kitabı okuyayım. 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 Ee, zaten şarj olduğunda yulaf lapası yapmayı düşünüyorum bugün. Çünkü bir süredir yulaf lapası videolarda böyle hep hızlı geçiyordum ve bana sorduğunuz Instagram'da falan nasıl yapıyorsun diye. O yüzden bugün tarifini vererek yap, yap, yapacağım. Yapacağım. Çekeceğim o yüzden. Şimdi bataryamı şarja takayım. Bataryamın şarjı da olsun. Ben de o sırada kitabımı okuyayım. Birazdan görüşürüz.
Have you ever looked in the mirror and not seen yourself? Like you got lost somewhere along the way? Well, maybe you just need some help getting back. But that's not something they tell you these days. I never wanted to be that girl, but I'm stuck on this rural street, and my smile won't come, but my hair still curls. And I guess that's how they recognize me. I'm not actually here anymore. I've forgotten what I came here for. You with the bright eyes, I envy you. Cold and bitter, that's what I've come.
Evet dostlarım, şimdi ben kahvaltımı yaptım. Biraz oturdum, kendime geldim. Ve e, temizlik yapmaya karar verdim. Normalde ben cuma günü işten geldim, evi süpürüp silmiştim. Fakat şimdi şöyle bir detaylı temizlik istiyorum. İşte koltuk çekmeli, ayna silmeli, böyle bir güzel toz almalı. O yüzden hazır bugün pazarken, pazarda temizlik günü demekken dedim ki hızlısından bir temizlik yapalım. O yüzden temizliğe başlıyorum. Sizi de kenara koyacağım. Yine konuşuruz temizlik aralarında. İlk önce mutfaktan başlayacağım. Mutfağı temizleyeceğim, sileceğim, edeceğim falan. Sonra mutfak, salon, en sonunda odama gelecek şekilde temizlik planladım. Bu arada dışarıda çamaşırlarım var. Tabii çok ışık var şu an.
Onları da toplayayım. Yenilerini atmam muhtemelen çünkü benim makine yedi kiloluk ve şu an o kadar çamaşırım yok. Boş çalıştırmak da istemiyorum. Hem su israfı hem de çok hareket ediyor makine. Sevmiyorum o sesi. O yüzden de hızlıca temizliğimizi yapalım. Sonra bir de dışarı çıkacağız Bostanlı'ya. Fakat Bostanlı'ya giderken sizi götürsem yoksa telefondan mı çeksem emin değilim. Çünkü ne yapacağımı henüz karar vermiş değilim. Neyse, önce bir temizliğimizi bitirelim. Sonra bunlara bakarız. Hadi bakalım temizliğe geçelim.
Alike. Maybe I should go to five. Do you feel like you should go? You know.
Göre yargılardım. Ama her şey gözümün önünde oldu. Tolga dizi bitmesin diye kendi
Şimdi temizliği bitirdim. Banyoyu, tuvaleti falan da yaptım. Şöyle güzel kireç sökücü çamaşır sularıyla. Ondan sonra duşa girdim. Duştan çıktım. Hızlıca bir saçımı kurutup düzleştirmek istiyorum. Ama öncesinde bir saçımı tarayalım. Şampuanım bitmiş. Yeni şampuan söyleyene kadar ki arada da e, şey markete gittiğimde Pantene'in nem terapisi, nem terapisi diye bir şampuanını gördüm. Bu arada reklam falan değil. Kendi görüşüm. Ama birkaç tane de influencer'da daha önce Pantene reklamı gördüğüm için merak ettim. Çünkü hem şampuan hem saç, saç kremiymiş ve fiyatı nispeten uygundu. kırk lira falandı. O yüzden de denemek için aldım. Harika, mükemmel diyemem ama saçımda kepek yapmadı. Normalde böyle bazı şampuanlar hem de böyle şampuan değiştirdiyseniz yakın zamanda hemen saçta kepeklenme yapıyor. Fakat bunda öyle bir sıkıntı yaşamadım. O yüzden de paylaşmak istedim. Şu an daha üçüncü ya da dördüncü kullanışım zaten. Eve geldiğimde biraz Yves Rocher şampuan, şampuanım kalmıştı, onu kullanmıştım. Yani böyle bunu da belirteyim.
İleride güncellerim sizi, işte iyi gidiyor, iyi gitmiyor, değiştireceğim gibisinden. Şimdi saçımı tarayayım hızlıca. Bir de az önce balkondan kıyafetlerimi toplamıştım. O yüzden e, birkaç tane ütülenecek parça vardı. Bir de bugün giymeyi düşünüyordum onları. Az önce onları ütüledim. Şöyle astım. Bir de tabii ki tüy toplayıcıda toplamam gerekti tüylerini. Lilişim sağ olsun. Bu ışık. Hadi bakalım. Şimdi önce giyineyim. Bu sırada saçım biraz daha böyle kurusun. Sonra saçımı kurutalım. Bir de makyaj yapayım. Makyajı Instagram'a çekmeyi düşünüyorum. O yüzden belki sizi kenara koyar direkt Instagram'a çekebilirim. Emin değilim. Ya da yaptıktan sonra gösteririm. Böyle ben hızlıca bir üstümü değiştirip geliyorum. Ya da ilk saçımı mı kurutsam? Düşünüyorum.
All time high, anxiety is showing underneath my eyes. Watching as I let you take up all my time, just to do it over again. Drag me through the dirt, degrade me, mess things up, then always blame me. Smile politely while you tear me down. I don't wanna be a yes man, border bluffing, wanna shoot my whole hand. Sick of saying sorry cause I can't stand to lose myself to your ego. But I can never say no.
Push and pull, now I think I'm getting seasick. Say what you mean and put your money where your mouth is. Giving the runaround, thinking I'm gonna drown. Head above water, but I'm going down. You're so used to getting the things you want. Burn down your bridges, no matter the cost. Put on a poker face, trying to play the game like you're the king and I'm your pawn. Don't wanna be a yes man, born to bluff and wanna show my whole hand. Sick of saying sorry cause I can't stand to lose myself to your ego. And I just want you to know that the way I let you use me got me so mad.
Makyajımı yaptım. Yaparken Instagram'da çektiğim için buraya konuşmadım. Şöyle her zamanki makyajımı yaptım. Birazdan kombinimi de gösteririm. Bu arada Çantam küçük olduğu için kameramı yanıma almayacağım ama telefondan devam edeceğim. Zaten bu akşam videoyu kapatırım. İşte Bostanlı'ya gittiğimizde gittiğimiz yeri işte ne yaparsak bilmiyorum henüz. Onları telefondan çeker eklerim buraya. O yüzden hani eğer bundan sonrasında kalite bir tık daha düşük olursa çok fark etmiyor aslında. Çünkü e, videoyu çektiğim halini direkt atmıyorum. Uygulama üzerinden attığım için kalitesini düşürmüyor. Fakat, fakat yine de bir kalite kaybı olursa bilginiz olsun diye önden söylüyorum. Saçlarımı bu arada kuruttum, düzleştirdim biraz ama benim saçlar çok düzleştirici tutan tutmuyor yani. Yani ne zaman yaparsam yapayım asla saçım dümdüz olmuyor. O yüzden alıştım ve böyle kendi haline bıraktım. Çok düzleştirmedim zaten. Sadece perçemlerini hatta düzleştirdim bile diyebilirim. Kalan kısmını kuruttum. Uçlarına da şöyle yağ sürdüm. Böyle. İyi, şimdi size bir kombinimi göstereyim. Bir dakika. Üzerime böyle bir tişört giydim. Altıma da siyah pantolon giydim. Anne, ekran ayarlarıyla oynama. Doğru görüyorsun. Crop giymedim. Bu anı ölümsüzleştirmek için bir süre poz vereyim. Eve geldim ve videoyu kapatıyorum artık. Beraber güzel bir bir buçuk iki gün diyelim hadi geçirdik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım videoyu izlerken keyif almış, eğlenmişsinizdir. Ben çekerken her zaman olduğu gibi çok eğlendim. Çok keyif aldım. Eğer videoyu beğendiyseniz videomu beğenmeyi, videoma yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Sizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. İyi geceler.